Arkadaşlar merhaba. Kale Kimya'nın bilançosuna bakalım. Arkadaşlar önce etkinliklerden sonra faaliyetlerden bahsedeceğiz. Evvel arkadaşlar nakit döndürme süresi kısalmış. Net işletme sermayesi yeterli, bir açık gözükmüyor. Net borç çeyreklikte 105 milyon artarak 497 milyon artıya geçmiş. Yani arkadaşlar nette borçlu değil şirket. Kasada parası var demek. Nakit akışları olumlu evrilmiş. Çeyreklikte de çok ciddi bir yatırım yok arkadaşlar. Stoklar da bir çeyrekte %20'yi 1.47 oranında artmış. Yani etkinliklerde başarılı olmuş. Sıra gelelim gelsin faaliyetlere bakalım. Faaliyetleri ne yapmış? Tabii etkinliklerde başarılı olmasının sebebi yeni halka arz olması, kasaya para girmesi, bir rahatlık, bir şey sağlamış yani. Orası gayet normal onun için etkinliklerin böyle olması. Bakalım faaliyetlerini ne yapmış? Orada hasılattan başlayalım. Çeyreksel bakıyoruz arkadaşlar. Bir önceki çeyrekle bir sonraki çeyrek arasındaki yüzdesel değişimlere bakıyoruz arkadaşlar. Bir de bir yıl önceki kendisiyle aynı olan çeyreğe bakıyoruz. Mevsimsellik var mı yok mu diye arkadaşlar. Evet, hasılattan başlayalım arkadaşlar. Geçen yıl bu zamanlar hasılat bir önceki çeyreğe göre %72.85 oranında artmış. Şu anda 39.62. Bir önceki çeyrek de eksi 15.41'miş. Dolayısıyla ne olmuş arkadaşlar? Bir hasılat artış hızında bir gerileme olmuş. Ne demek bu arkadaşlar? Araba gidiyordu zaten 100 kilometreyle. Ama arabanın hızı düşerse ne olur arkadaşlar? Araba yine gider ama hızı düşer. İşte bunun da hızı düşmüş arkadaşlar, tamam mı? Öyle söyleyeyim. Gelelim her sattığı 100 liralık maldan ne kadar faaliyet karı üretiyormuş? Geçen sene bu 19.05'miş. Şu anda da 24.44. Bir önceki çeyrekte 17.95'miş. Burada arkadaşlar her iki çeyrekten daha olumlu bir performans göstermiş. Gelelim her 100 liralık hasılattan ne kadar net kar üretmiş? Bu geçen sene arkadaşlar 21.07'ymiş. Şu anda 28.90. Bir önceki çeyrek 16.54'müş. Dolayısıyla bu da her iki çeyrekten olumlu olmuş arkadaşlar. Evet, gelelim öz kaynaklara bakalım. Öz kaynaklarıyla neler yapmış? Arkadaşlar geçen yıl bu zamanlar her 100 liralık öz kaynağıyla %73.17 hasılat yapmış. Şu anda 68.07. Bir önceki çeyrek 52.99. Dolayısıyla bu ne olmuş arkadaşlar? Geçen senekinden kötü, bir öncekinden de iyi olmuş arkadaşlar. Her 100 liralık öz kaynaklarıyla ne kadar faaliyet karı elde etmiş arkadaşlar?
Bu <clears throat> geçen yıl bu zamanlar 13.94'müş. Şu anda 16.64, bir önceki çeyrek 9.51'miş. Dolayısıyla bu her iki çeyrekten de olumlu olmuş arkadaşlar. Gelelim net kar kısmına. Her 100 liralık öz kaynaklarıyla ne kadar kar yapmış? Geçen sene 11.41'miş. Şu anda 19.67. Bir önceki çeyrek 8.77 imiş. Bu da her iki çeyrekten olumlu olmuş. Evet, öz kaynak büyümesine bakalım. Çeyreksel olarak geçen sene bu zamanlar %13.83 büyümüş. Şu anda 18.68, bir önceki çeyrek 3.84'müş. Bu da her iki çeyrekten olumlu olmuş. Yıllık öz kaynak büyümesine bakalım arkadaşlar. 2022'ye 9'da %182.10 büyümüş. Sonra 124'e düşmüş. Sonra 62.98, şu anda da 70. Ama şöyle bir kabataslak baktığımızda büyüme oranları gerilemiş arkadaşlar. Ufak bir çeyrekte, bu çeyrekte biraz toparlanmasa da ama 180 lira, 124 lira, 60 lira ciddi oranda bir aşağı doğru yönünü çevirmiş. Fiyat hareketine bakalım arkadaşlar. Tabii o zaman kara kimya yoktu sanırsam bildiğim kadarıyla. 21.12.2021 biz baz aldığımız nokta. Niye orayı baz alıyorsun? Ya ben orayı baz almışım arkadaşlar. Gidip pandemiyi baz almadım. Çok borsanın coşkulu bir dönemi de baz almadım. Orta bir dönemdi. Orta bir dönem baz alıp oradan başlıyorum. Acaba fiyat ne kadar gitti, öz kaynak ne kadar gitti diye. 21.12.2021'in ya da 9. ayındaki bilançoyla, 3. çeyrek bilançosuyla ki verilerle hareket ederek oradan ölçüm yapıyorum. O zaman 13.18'miş gördüğü en düşük değer. Oradan bu yana öz kaynaklar %356, fiyat 491 giderek fiyat öz kaynak büyümesinin önüne geçmiş. Halka açıklık oranı 30, piyasa değeri defter değeri 2.66, şu anda 7 arkadaşlar. Aşağı yukarı 3,5 katı falan yapar arkadaşlar. Hesaplayın çok merak ediyorsanız. FK 13.81, piyasa değeri defter değeri 7.08, fiyat bölü hisse başı öz kaynak getirisi de 15.74 olmuş arkadaşlar. Zirvesi 79.55'miş. Zirveye uzaklık 2.12, zaten 77 liradaymış. Zirvesinde sayılır hissenizin. Hissemizin defter değeri 11 arkadaşlar. Bu 69.92 büyüme ile kaç yılda defter değerimiz piyasa fiyatına ulaşır? Yani hisse fiyatına ulaşır. 3.69 yıl çıkıyor. O da 44 ay arkadaşlar. Siz şimdi buna 79, 77, 90 vererek 44 ay sonraki öz kaynağı şimdiden satın almış oluyorsunuz arkadaşlar. Buna hava parası denir. Aa, ben bu ileride de bu hava parasını alırım diyorsanız, yani ileride de böyle fiyatlanır diyorsanız sorun yok. Ama bilin ki her zaman papaz pilav yemez arkadaşlar. Papazın canı başka şeyler de ister.
Evet, bir de alternatif getiriyle kıyaslayalım. Şimdi defter değerimiz 111'di. Hissemizin yıllık büyümesi 69.92. Dolayısıyla 11'i 69.92 oranında çoğaltırsak bir yıl sonra biz bu şirketin ortağı olarak 7 lira 69 kuruş bir kazancımız olacak. Bu fiyattan bağımsız arkadaşlar, buna ne verirsen istese 7 milyon ver. Yine bu öz kaynağı nedir? 11 liradır. Bunu bu kadar bilecek. Bunun fiyatla alakası yok. Peki verdiğimiz fiyatın neyle alakası var arkadaşlar? Buna 77.90 veriyoruz ya. Bu 11 liralık mala veriyoruz ama değil mi? Bunu 11 liralık mal almayıp da gidip faize yatırsak 31 lira 16 kuruş gelirimiz olacak. Yine herhangi bir duran varlık alırsak da 30.63 gelirimiz olacak. Dolayısıyla buradan aşağı yukarı alternatif getiri şirketin getirisinin 5 katı olmuş değil mi? Öyle söyleyeyim. 7 kere 5 35, yani 4,5-5 katı arkadaşlar. Rakamlara takılmayalım. Dolayısıyla ne olmuş arkadaşlar? Şu anki performansıyla şirket alternatif getirinin altında kalmış. Yani cazip değil. Yani şimdi ikimizin parası olsa sen şimdi yatırsan oraya 7 lira 69 kuruş kazanacaksın. Ben faize yatırsam 77 lirayı senden aşağı yukarı 4 katını, 4-4,5 katını kazanacağım. O zaman ne demek arkadaşlar bu? Sen yanlış yoldasın demek. Bu bu kadar basit yani. Başka bunun açıklaması yok ki. Ha şu söyleyeyim. Peki nasıl olur bu? Nasıl dengeye gelir arkadaşlar? Ya şirket şu 69.92'yi yine yukarılara taşıyacak arkadaşlar. Değil mi? En az şu 180-200 civarına çıkacak bu büyümeyi. Bu birinci koşul arkadaşlar. O zaman şirketin getirisi alternatif getirimi yenecek. Veyahut da arkadaşlar ne olacak? Şirketin büyümesi burada kalacak. Faiz ve enflasyon düşecek. Faiz biraz 34'e kadar düştüğünü biliyorum ama enflasyon yukarı gidiyor. Bu mümkün değil pek arkadaşlar. Veya üçüncü bir yol arkadaşlar, bu fiyat gerileyecek, öyle bir noktaya gelecek ki bu fiyat, yatırdığımız bu fiyatın faiz getirisi şirketin getirisinin altına inecek. İşte o zaman şirket cazip hale gelir. Şu anda faiz ve enflasyon cazip hale geldiyse bu şirkete bu fiyatlardan yatırım yapılmayacağı aşikar. Yani peki biz ne anlattık şimdiye kadar? Yatırım yapmayın, almayın, satmayın dedik. Yok arkadaşlar, biz bunu söylemiyoruz. Bak arkadaşlar, siz değer yatırımcıysanız, orta uzun vadeli yatırım yapacaksanız şunu dikkate almanız lazım. Efendim ben trader'ım, alırım 79.90'dan, satarım 90'dan, oradan alırım buradan satarım diyorsanız bunun adı yatırım değil arkadaşlar. Bunun adı traderlik, bir diğer adı da kumarbazlıktır yani. Öyle söyleyeyim sevgili arkadaşlar.
Peki arkadaşlar ne yapmalıyız? Ne yapacağımız aşikar arkadaşlar. Enflasyonu ve faizin getirisinin altında kalan getiriler doğru zamanda doğru yerlere yatırım yapmazsan, paranı daha karlı işlerde kullanamazsan paran erir arkadaşlar. Öyle söyleyeyim. Peki fiyat buradan yukarı gitmez mi? Arkadaşlar bunu bilmek mümkün değil. Ben böyle bir iddiada değilim. Kahin de değilim. Fiyat buradan 77.90'dan 77 bin liraya gider. Değil mi? 77 milyona gider. Bunu benim bilmem mümkün değil. Ya da 5 liraya düşer. Onu da bilmem mümkün değil. Zaten derdim bu değil arkadaşlar benim. Hani ben şöyle iddiada değilim işte. Bilanço kötü geldi ya da alternatif getirinin altında geldi. İşte gider çıkar bilmiyorum. Çeyreksel bazda zaten bilançoda düzelmeler olsa da ama yıllık bazda maalesef enflasyonu ve para şeyin faizin gerisinde kalmış. Yani olmamış arkadaşlar. Olmamış ve yatırım kararınız yanlış olur. Arkadaşlar videoları beğenmeyi, paylaşmayı unutmayın. Bir de kanala abone olursanız ve bildirimleri açarsanız erkenden bu tür videolardan haberiniz olacak arkadaşlar. Onu size söyleyeyim. Belki size bir faydası dokunur. Peki ya sen bu rakamları kıçından mı uydurdun dersen de işte buyur arkadaşlar. Şöyle gelelim. Bak rakamlar burada arkadaşlar. Size şöyle geri geri gideyim. Bir seyredin. Bakayım rakamları kıçından mı uydurmuşum. Ve hızlı süratli bir şekilde gidiyorum. Görüyorsunuz değil mi arkadaşlar? Yani bu rakamları kıçımda uydurmuyorum arkadaşlar. Tamam mı? Bunların hepsi her çeyrek gelen her çeyrek bilançoyu buraya nakış gibi işliyorum. Sonra da oranları yapıyorum arkadaşlar. Bir önceki çeyrekte ne olmuş, bir sonraki çeyrekte ne olmuş. Bunları kıçımdan uydurmuyorum. Sevgili arkadaşlar tekrar hoşça kalın. Bir sonraki bilançoda inşallah yine birlikte olacağız.